Dostlarım başlıkta gördüğünüz haber doğru. Kesinlikle bugün mükemmel şeyler dönüyor. Bakın bu haberi kesinlikle okumanızı istiyorum arkadaşlar. Birazdan bunu size anlatacağım ve bambaşka şeyler dönüyor. Bakın bugün Shiba Coin ile alakalı gerçekten muazzam şeyler dönüyor. Bunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bugünkü haberlerimiz gerçekten bambaşka. Çünkü Bitpanda'yı görmüşsünüzdür zaten. Bunu PayPal'la birlikte zaten yani bunu bünyemize soktuk. Bu borsaya girdik. Artık yeni yeni şeyler oluyor Shiba Coin ile alakalı arkadaşlar. Gerçekten de muazzam şeyler. Bunu kesinlikle anlatmama izin verin. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dostlarım bakın yeni haberlerimize geçelim. Tamam, bunu biliyoruz artık. Bitpanda'ya artık girdik. Tamam mı? İkinci olarak neye girdik? Bakın White Bit borsasına girmiş bulunmakta. Dostlarım yeni yeni borsalara giriyoruz. Bu bizim fiyatımızın artışına neden oluyor. Ve piyasa değerini de zaten nice böyle daha fazla. Çünkü 3-4 milyarlık bir piyasa değerini zaten koruduk. Ve devamlı bir şekilde ilerliyor. Şimdi neler yapacağız? Bakın. Bu daha önemli. Şimdi bugün yani bu gece olacak şeylerden bahsedeyim dostlarım. Bir tarih vereceğim size. O tarihten sonra var ya inanılmaz derecede böyle aşamalar kaydedeceğiz. Çünkü bu aşamaları da bahsedeceğim. Bu portalları da bahsedeceğim. Bugün her şeyi bahsedeceğim. Bakın zaten neye girmiştik arkadaşlar? White Bit borsasına girdik, tamam mı? Tamam, bak bu oldu arkadaşlar. Ondan sonraki yeni haberlerimiz bakın. Görüyorsunuz ki Shiba'mız artı 50, Dogecoin'de artı 8. Dostlarım 20. sıradayız. Ve bu saatten sonra neler olacak? Bakın böyle hani ben sürekli söyledim ya, ilk 10'a girdiğimiz zaman Çertik'te de güzel şeyler yaptığımız zaman, ilk 3'e girdiğimiz zaman bunlar zaten yani bu yıl içinde olduğu zaman zaten bize mesela 2022'de daha güzel şeyler bekliyor. Hani bu yıl sonuna dair olan şeyleri de bahsedeceğim ama bakın bunlar kaçınılmaz. Gerçekten kaçınılmaz. Çünkü bu fiyat böyle olması ve bundan sonraki böyle bu şekilde ilerlememiz, hele ki bir direnç var. Şu anki koruduğumuz bir direnç. Eğer ki oradan üstünü tamamladığımız zaman 3250'den hani ne gibi seviyeleri böyle tamamlayacağız, onlara falan da bakacağız dostlarım ama bakın bunlar kesinlikle önemli. Şimdi bu haberimizi de atlatalım, tamam mı? SHIB NFT'leri ne zaman çıkacak? Bakın bu sürekli söylüyor. Şimdi NFT'lerle birlikte zaten bir yakım işlemi olacak. Yani her işlem başına mesela bir tane NFT 100 dolar. Yani akın akın gelecekler ve %2'lik olduğu zaman %1'de yakım işlemi olması zaten bizim için çok güzel bir şey. Şimdi kaynak dostlarım, kaynak ne? Bakın yakında diyor 23'ünde diyor kaynakla Satoshi Medium. Tamam mı? Bunları zaten biliyoruz dostlarım. Yani şu anki mesela balinalar içeri böyle akın akın geliyorlar ya, o noktaya kadar inanın dostlarım mesela o noktaya kadar mesela 23'üne kadar balinalar daha fazla içeri girecek, daha fazla şeyler olacak. Çünkü o NFT'lere kavuşmak istiyorlar. Her birinin bir tane mesela bir kişi kazanıyor. Mesela siz kazanıyorsunuz. Mesela sen kazanıyorsun, ben kazanıyorum, tamam mı? Bir tanesi 100 dolar için adamlar akın akın girecek ve erkenden biteceğini düşünüyorum dostlarım. Tamam, bunları da biliyoruz zaten. NFT'lerle birlikte yakım işlem olacak ama daha neler neler var. Bakın dostlarım, hashtag'de Shiba Swap. Bakın finansal olarak her şeyde şu an birinci sıradayız. Yani şu an popülerliğimizi en azından nereye kadar koruyalım? En azından dostlarım NFT'lere kadar koruyalım. Hani bu trifecta'dan bahsediyorum ya. En azından oraya kadar koruyalım. Şu anda zaten koruyor ve devamlı bir şekilde ilerliyor dostlarım. Bakın.
Zaten Shibarium'la ilgili Trifecta'dan ilgili bahsetmiştim. Bakın 53.000 tweet ve 78.000 tweet bunlar gidiyor, tamam mı dostlarım? Bakın grafiğimize bakalım. Böyle var ya, temiz bir şekilde grafiğe bakalım. Şimdi grafiği var ya, öyle bir inceleyelim ki yani böyle hiç grafik incelenmemiş gibi. Çünkü dostlarım artık var öyle bir piyasa dönüyor ki. Çünkü böyle haftaları günleri bıraktık. Artık böyle hani dostlarım bir de söylediğimiz gerçekten de her şey oluyor. Bakın oraya atacak, oradan sonra yükselecek. Bakın her zaman anlatıyorum. Bakın arkadaşlar burada anlattığım gibi. Bakın nereden destek alacak, nereden dirençlerini toplayacak, bunların hepsini anlattım. Şimdi şöyle bir şey dostlarım bakın. Sürekli zaten neydi? Bakın dostlarım geçmişe bir inelim, tamam mı? Bir geleceği düşünelim. Bakın ileri geriye bir düşünelim. Ondan sonra ileri konuşalım, tamam mı? Sürekli zaten Shiba Coin böyle mesela şeydeydi. 700 bantlarından 900 bantları arasında sürekli bir tepe oluşuyor, tamam mı? Sürekli bir tepe noktası oluşturuyor. Ben diyordum ki hatta birinci tepe noktası, ikinci tepe noktası, sürekli bunlardan bahsediyordum. Dedim ki dostlarım şu anki piyasa öyle bir piyasa ki Fed'in kararıyla birlikte, bu işlemlerin olmasıyla birlikte, NFT'lerle birlikte, yeni borsalara girmemizle birlikte daha hızlı, zaten daha hızlı balinalar girecek ve daha fazla fiyatın koruyacak. Nereye kadar koruyacak arkadaşlar? 3200'e kadar. 3200'e kadar da koruduğu zaman da zaten bu NFT'leri geldiği zaman, mesela 23'ünde NFT'ler geldiği zaman da ne olacak? Bu işlemler daha hızlı yürüyecek. Mesela milyon dolarlık yakım işlemi demiştim ya. Bunlarla birlikte arkadaşlar etap etap yavaş yavaş ilerleyecek. Yani bunları demek istiyorum dostlarım. Zaten grafiğimize baktığımız zaman zaten bunları anlayabiliyoruz. Bakın burada ne demiştim mesela? Böyle inecek demiştim. Buraya kadar gelecek. Buradan desteğini alıp tekrardan böyle toparlayıp toparlayacak demiştim arkadaşlar. Bakın ondan sonra ne olacak mesela? Buradan mesela kırdı ya. Tekrardan böyle yükselecek, yükselecek, buraya kadar gelecek. Burası zaten bizim en önemli direnç noktamız. Eğer ki orayı kırarsa da zaten orada dostlarım, hani ben sürekli diyordum ya, bakın buraya kulak verin, gerçekten çok önemli. Bir portal oluşacak demiştim 1000 bandı da. Aynı portal bu portal. Yani bu portalı koruduğumuz zaman mesela buralara kadar geldiği zaman burada 4 saat kalması diye oraya bir tane tutunsun, orada tutunsun, ondan sonraki zaman böyle şey gibi olacak. Mesela demiştim ya 989 bandı dostlarım. O zaman böyle direkt 3000 lira kadar çıkacak, 3500 lira kadar çıkacak. O bantta şu an bu band. Yani oraya geldiğimiz zaman zaten temiz bir işlev, temiz böyle bir gün yüzüne çıkacağımızın haberidir zaten. Yani şimdi bu işlemler oluyor ya arkadaşlar. Eğer ki düşerse de zaten bak, eğer ki düşerse de onu anlatayım. Şimdi buraya gelip bakın dostlarım, bakın ben bir olumlu bir olumsuz görüyorum. Ben zaten her zaman buradayım, anladınız mı? Bak eğer ki buraya geldiği zaman mesela şöyle şöyle ilerledi, buraya geldi diyelim, tamam mı? Düştük diyelim. Hani burayı koruyamadı. Eğer ki buradan mesela indi, tekrardan mesela buraya gelip buradan mesela tutunacak. Aynı burada olduğu gibi, tamam mı? Buradan tutunup tekrardan, çünkü şu anki piyasa bambaşka piyasa. Yani demek istediklerim bunlar, çünkü mesela düşerse de en baba buraya düşeceğini düşünüyorum. Mesela oradan düştüğü zaman da tekrardan mesela toparlayıp en azından bir şey düzeltme. Düzeltme olduğu zaman da korkuyorsunuz biliyorum arkadaşlar. Ama bu FUD yayınları, kötü yorum yapan insanlar o kadar garip insanlar ki. Çünkü Shiba Coin'i almamışlar. Hani almadığı için de mesela böyle kötü kötü yorumlar yapıyorlar. Yani insanları manipüle ediyorlar, anladınız mı? Dediğim gibi hadi Shiba Coin'i alsa hadi bir şey demeyeceğim abi. Almayan böyle garip garip yorumlar yapıyor. Ben onlara mesela şey oluyorum, böyle onlara tutuluyorum ya harbiden.
Demek istediğim dostlarım bunlar. Şimdi Robinhood'la alakalı mesela konuşalım. Yeni borsada mesela girdik. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Tamam, güzel güzel işler yapıyoruz. Ama mesela Robinhood'da abi diyorum ya şu borsa gerçekten de çok farklı ya şu Robinhood. Çünkü %75 oranında indirilmiş. Mesela Binance %50 oranında indirilmiş. Şimdi Coinbase Pro'da da varız. Webull'da da varız. Şimdi eToro'da da varız. Dediğim gibi ama Robinhood'un başka bir şeyi var. Şimdi bu Robinhood'a girdiğim zaman şu an zaten göstermiştim telefonda, zaten haberini böyle tutup göstermiştim. Biraz konuşmuştum, ondan sonra göstermiştim. Dediğim gibi arkadaşlar yani bu Robinhood'u mesela girdiğimiz zaman yani olaylar başka yürüyeceğini düşünüyorum. Şimdi NFT'ler olacak, ondan sonra işlemler olacak. Şimdi bu en azından Robinhood'a da girdiğimiz zaman farklı işlemlerin olacağını hiçbir zaman unutmayalım. Mesela dostlarım bundan bahsediyorum bakın. Robinhood'a mesela sürekli koşturuyor. Mesela Satoshi sürekli sürekli koşturuyor. Mesela onunla birlikte böyle işbirliği yapmaya çalışıyor. Böyle bir anlaşmalar zaten Robinhood'un da sürekli sürekli zaten bir hedefleri var. Mesela burada ne diyor? 1 milyon dolarlık bir yakım işleminden bahsediyor dostlarım, anladınız mı? 1 milyon dolarlık bir yakım işlemi zaten olacak. Bunlarla birlikte zaten hani Robinhood'da zaten baktığımız zaman zaten bir yakım işleminden falan bahsediliyor. Orada da bir yakım işlemi olacağını gerçekten düşünüyorum. Adamlar zaten listelendiği zaman dostlarım bak gerçekten de ben doğru bak gidin araştırın siz de istiyorsanız. Hani ben burada zaten sizlere anlatacağım. Ben her zaman burada anlatacağım ama Robinhood'a dair de bir yakım işlemleri var. Orada da bir fiyat düzeltmesi, orada da bir hani orada bir potansiyelin olduğunu düşünüyorum. Gerçekten de şu anda yaptığımız hiç işlemin hiçbiri boş değil. Bu ekosisteme sahip, bu blockchain'e sahip olduğumuz için gerçekten de ben çok mutluyum dostlarım. Yani çünkü şöyle bir şey var. Mesela şöyle de bir algı var, tamam mı? Şöyle bir algı var. Mesela diyoruz ki dolaşımdaki arz çok kabaca. O yüzden fiyata yükselmez. Yani bunun gibi garip şeyler yok. Oraya su atmalılar. Yok oradan arkadaşlar yükselir mi? Yani buradan sonra yükselecek mi gibi değişik değişik kuruntulu gereksiz cümleler kuruluyor. Ne oldu? Ne oldu abi? Ne oldu? Şimdi bir ay içinde, hatta bir ay bile değil, 200 hatta 317'lik %317'lik bir artış yaşandı. Dolaşımdaki arz dostlarım bu insanlar var ya bilmiyorum böyle garip garip manipüle ediyorlar, korkutuyorlar. Yani bu insanlar garip insanlar gerçekten. Şimdi şöyle bir şekilde şimdi düşünsenize tamam şöyle düşünelim arkadaşlar, bir kova var tamam mı? Yok aktara bekle. Dostlarım bir okyanus geldin. Şimdi, Allah Allah. Dediğim gibi dostlarım içeri fazla bir balina giriyor tamam mı? Şimdi bu balinalardan bahsettiğimiz zaman zaten fiyatımızı gerçekten de güzel bir şekilde koruyoruz. Yani bunları demek istiyorum. Bunlar ki benim kendi düşüncelerim zaten ama bu böyle ilerliyor dostlarım zaten. Şimdi bu balinalar içeri böyle diyordum ya şak şak lap lap olmadı mı? Yani gidin önceki videolarıma bakın, biz zaten sürekli basıyorum. Bu arada dostlarım Telegram grubumuzda çekiliş yapıyoruz. Telegram grubunda var ya her şeyden bahsediyoruz. Ses kaydı atıyoruz. Her şey yapıyoruz. Telegram grubu da açıklama kısmında var. Kesinlikle katılmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilse abone olmayı unutmayın. Dostlarım bunları diyorum ama gerçekten de bakın önemli şeyler. Şimdi neden önemli şeyler? Mesela Pancake'in yaptığı gibi abi bir yılda bütün coinler yapamamış tamam mı? Biz bir günde yapmışız ve bir senede bu kadar hacmi toparlamamız, bu kadar gündelik haberler, bu kadar etkinlikleri yapmamız bizim için zaten çok güzel bir şey. Yani bunları böyle devamlı bir şekilde abi her gün her gün bir yenilik var. Evet her gün bir yenilik var. Her gün yeni bir haber var. Gerçekten de var. Hani bunları bizim yapmamız, bu potansiyeli korumamız, böyle adamlar var ya.
şey yapıyorlar, böyle farklı farklı şeyleri kovalamaya çalışıyorlar, anladın mı? Yani bu benim çok hoşuma gidiyor gerçekten de, bu haz yani bambaşka bir haz gerçekten de. Yani bunları yapmaları ve fiyatının oraya gitmesi dostlarım, şeyden bahsediyorum ya ben. Herkes bir gün 100 yaşına gelmeyi hedefliyor ama dediğim gibi orada ölenler oluyor, sabretmeyenler oluyor, yani intihar mintihar şart yani o yüzden herkes de 0.01 dolara gelemeyecek. Yani böyle şimdi bazı arkadaşlar diyordu ki 700 bandında hala çıkamayacak, hala dolaşımdaki arzı mesela düşmediği zaman bir bok. Arkadaşlar şu anki mesela baktığımız zaman yani bunun doğruluğunu ben inanmıyorum ya. Bu benim bak kendi düşüncem, gerçekten samimi söylüyorum, bu benim düşüncem ama yani buradaki rakam istediği ne olsun? Buradaki rakam hiçbir zaman, bakın şunda dedim. Mesela projeleri sürekli yapıyoruz yapıyoruz. Fiyata hiçbir zaman bakmayın. Dostlarım buradaki rakam dolaşımdaki arz ne olursa olsun, fiyatın ne olursa olsun, içeri bu şekilde projeler olması ve içeri bu kadar balinanın girmesi bizi zaten daha fazla etkiliyor ve daha fazla işlem hacmimizi ve fiyatındaki hacme, mesela volümlere baktığımız zaman volümlerin daha fazla artması, popülerliğin korunması, bu kadar gündemde olmasını zaten sağlıyor ve fiyatına da gerçekten de etki ediyor. Dostlarım bugün anlatacağım video bu kadardı. Bakın sizlere gerçekten de kötü yorum yapan insanları çok seviyorum. İyi yorum yapanları da insanı çok seviyorum. Çünkü gözünüzde bir Shiba Coin değeri var. Düştüğü zaman moraliniz bozuluyor. Yükseldiği zaman zaten çok seviniyoruz. Düştüğü zaman da ne anı kalıyor ne baca kalıyor demek istedim. Her neyse. Dostlarım sizleri çok seviyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Bakın burada Shiba Coin'in önemli gelişmeleri, anlaşmaları, ödeme, her şey var dostlarım. Oradan mesela tıklayıp yararlanabilirsiniz. Videolar kısmında da var. Sizleri gerçekten de çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Shiba gang.
Hoşça kalın.
We are on.